Radyo Cıvıltı başlıyor. Türkiye'nin Çocuk Radyosu Radyo Cıvıltı sizlerle. Merhaba arkadaşlar, ben Cıvıltı. Bugün Türkiye'nin Çocuk Radyosu Radyo Cıvıltı'da ben ve arkadaşlarım sizlerle birlikte olacağız. Ailenizle birlikte dinleyebileceğiniz eğlenceli ve bilgi dolu programımıza hoş geldiniz.
Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, dönmeli yurdum.
Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, dönmeli yurdumda.
Yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda.
Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda.
Bir tek dağ
Postacı amca, postacı amca, bize bugün ne haberleri getirdin acaba?
Merhaba Cıvıltı. Bu haftanın diğer haftalardan ayrı bir önemi var. Her yıl bu hafta Orman Haftası olarak kutlanır.
Orman Haftası nedir? Neden kutlanır postacı amca?
Ormanların hem insan hem de diğer canlıların hayatı için ne kadar önemli olduğunu bilmeyenimiz yoktur. Öncelikle temiz bir havada yaşamak için ormanlara ihtiyaç duyarız. Ormanlar sayesinde ciğerlerimize oksijen alarak sağlıklı bir insan olma şansına sahip oluruz. Ayrıca birçok hayvanın da yaşam alanı ormanlardır. Bu yüzden hem kendimizi hem de diğer canlıların hayatını korumak adına ormanlarımızı korumamız gerekmektedir. Bu her insanın en önemli görevlerinden biri olduğu için her sene kutlanır.
Ormanların bizlere ve dünyaya ne gibi yararları vardır postacı amca?
Ormanlar sellerin ve taşkınların oluşmasını önler. Ayrıca yeraltı suların oluşmasına da yardım eder. Orman rüzgarın hızını azaltır, toprağı kökleriyle tutarak heyelan oluşmasına engel olur. Son olarak ormanlar eğlenme, dinlenme ve boş zamanları değerlendirme imkanı sağlar. Havası, suyu, doğal güzellikleriyle ve sakin ortamı ile özellikle şehirlerde yaşayan insanların yoğun ilgisini çeker.
Bu güzel ormanları korumak için neler yapmalıyız? Bize biraz anlatır mısın Postacı amca?
Tabii ki Cıvıltı. Ormanlara cam ve cam kırıkları atılmamalıdır. Çünkü güneşten gelen ışınlar cam gibi maddelerden yansıyarak kuru otların yanmasına sebep olur. İnsanlar kesinlikle ormanda ateş yakmamalı. Eğer yakmak zorundaysa çimensiz bir alanda ateşin etrafına taş koyarak yakmalı ve işleri bitti, bittiğinde söndürmeden başından ayrılmamalıdır. Bir orman yangını gördüğünüzde acilen yüz yetmiş yedi Alo yangın ihbar hattını arayıp bildirmeliyiz.
Bu değerli bilgiler için çok teşekkürler Postacı amca. Haftaya yeni bilgilerinle gelmeni dört gözle bekliyoruz. Kendine iyi bak.
Beni dinlediğiniz için ben sizlere çok teşekkür ederim. Unutmayınız, dikilen ağaçlar orman olsun, yarınlarımıza umut dolsun. Bol oksijenli günler dilerim size.
İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen ya nice okumaktır. Demiş ünlü halk ozanımız Yunus Emre. Evet sevgili dinleyiciler, şimdi sırada bilim köşemiz var. Bizi Bilgecan bekliyor. Bilgecan, bugün senden ne öğreneceğiz acaba?
Merhaba Cıvıltı. Bitkilerin de diğer canlılar gibi nefes alıp verdiğini biliyor muydun? Bugün bilim köşemizde bitkiler nasıl nefes alırlar sorusunu cevaplayacağız.
Aa, çok merak ettim. Can kulağıyla seni dinliyoruz Bilgecan.
Bitkiler canlıdır ve nefes alışverişi yaparlar. Bitkilerin yapraklarının üstünde mikroskopla görülebilen binlerce ağızcık vardır. Bu ağızcıklar sayesinde nefes alırlar. Bizim için tehlikeli olan karbondioksiti içlerine çekerler ve yaşamamız için gerekli olan oksijeni dışarı verirler. Bitkilerin dünyamızda azalması canlılar için çok tehlikelidir.
Bitkilerin bizim için ne kadar önemli olduğunu anladım. Keşke nefes alışverişlerini gözümle görebilseydim Bilgecan.
Bu merakını bir nebze olsun azaltabilmek için elimde tam sana göre bir deney var Cıvıltı.
Gerçekten mi Bilgecan? Bu deneyi öğrenmeyi heyecanla bekliyorum.
Şimdi siz çocukların bitkilerin solunum olayını kafanızda daha iyi canlandırmanız için size hem eğlenceli hem de öğretici bir deney önereceğim. Gerekli olan malzemeler geniş cam kase ve bir adet yaprak. Ilık suyu geniş bir kaba doldurun. Daha sonra yaprağı da cam kasenin içine yerleştirin. Bunları yaptıktan sonra kaseyi güneşli bir yere koyun. Birkaç saat sonra gözlemlemeye gittiğinizde yaprağın üzerinde oluşan baloncukları görebilirsiniz. Deney sonucunda solunum olayı zihninizde daha iyi canlanacaktır. Geleceğin yetişkinleri olan siz çocuklar, çevrenizdeki bu güzel canlara yani bitkilere değer vermelisiniz ve onları korumalısınız. Bu haftaki sloganımız doğa bekçiyle değil, sevgiyle korunur. Bilimle kalın, bilimle yaşayın çocuklar.
Çok teşekkür ederiz Bilgecan. Merakla yeni bilgilerini bekliyoruz. Sevgi bir çiçekse saygı onu koruyan saksıdır. Çiçek solmaya başlamışsa dikkat edin, saksı mutlaka çatlamıştır. Demiş Erich Fromm. Bugün değerler köşemizde saygı ile birlikteyiz. Merhaba Saygı.
Merhaba Cıvıltı. Bugün size kendi özelliklerimden bahsedeceğim.
Söz sende Saygı.
Ben kesinlikle dünyamızda olması gereken bir değerim çocuklar. Çevremize, doğaya, ailemize ve özümüzde de olmalıyım. Peki ben kimim? Ben büyükleri, yaşlıları ve kutsallarımızı rahatsız etmekten çekinme inceliğiyim. Ben insanların birbirini anlaması, sevmesi ve aynı duyguları paylaşmasıyım. Olduğu gibi yargılamadan kabul etmedir benim işim. Ben dinlemeyi bilirim. Ben kişinin aynaya baktığı zaman kendine verdiği değerimdir. Ben verilen değeri davranış, söz ve beden diliyle ifade etmesiyimdir.
Saygı, senin bana soracağın sorular vardı. Onlara geçelim mi istersen?
Aa, özür dilerim Cıvıltı. Kendimi kaptırdım gittim. Hemen sorulara geçiyorum. Ama sorularda basit kurallarımız var. Her evet cevabında on puan, her hayır cevabında sıfır puan alacaksın. Lütfen dikkatli ol.
Tabii ki Saygı. Senin yaptığın işe saygı duyuyorum. Kurallar neyse uyarım.
O zaman birinci soru. Karşıdan karşıya geçen yardıma muhtaç birisine her zaman yardım eder misin?
Kesinlikle evet.
Hayvanları incitmemeye özen gösterir misin?
Evet. Ayrıca köpekleri çok severim.
Peki aile büyüklerine saygı gösterir misin?
Evet, ziyaret eder, ellerini öper, hallerini hatırlarını sorarım.
Otobüste yaşlı ve hamile insanlara yer verir misin?
Ben genç ve güçlüyüm zaten. Onların daha çok dinlenmeye ihtiyacı var. Tabii ki yerimi veririm.
Yerlere çöp atar mısın?
Toprağı kirletmeye hakkım yok. Çöplerimi yerlere asla atmam.
Tebrikler Cıvıltı, altmış puan aldın ve süper saygılı bir birey oldun. Peki siz çocuklar, siz kaç aldınız? Haftaya görüşmek üzere. Saygıyla kalın.
Masalcı Baba, orada mısın?
Cıvıltı, sen misin?
Evet Masalcı Baba benim. Bildiğin gibi orman haftasındayız. Bugün bize anlatacağın bir hikaye var mı?
Olmaz mı Cıvıltı?
Söz sende Masalcı Baba, seni dinliyoruz.
Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, pireler berber, develer tellal iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Ahmet isimli bir çocuk, ormanların insan hayatı için ne kadar önemli olduğunun farkında olup, doğa sevgisiyle yanıp tutuşan bir çocukmuş. Babasıyla birlikte yaşadıkları evin çok yakınında bir yerde orman varmış ve oraya sürekli olarak babasıyla birlikte gidermiş. Kuşlarla şarkı söyler, ağaçlara tırmanır, en sevdiği arkadaşı Sincap Momo'yu görünce de sevinçten havalara uçarmış. Bir gün yine babasıyla ormana gittiğinde bazı ağaçların bir, biçimsiz bir şekilde kesildiğini fark etmiş ve kesilen ağaçlardan biri de Sincap Momo'nun eviymiş. Arkadaşı Sincap Momo'yu göremeyince hemen babasına dönüp
Baba, bu ağaçlar neden yerinde değil? Sincap Momo'nun evine ne yapmışlar böyle?
Merak etme oğlum. Bu işi iyice araştırıp Sincap Momo'nun evine dönmesini sağlayacağız.
bunun üzerine Ahmet ve babası bir gece ormanda neler olduğuna dair bir şeyler öğrenebilmek için evlerinin penceresinde nöbet tutmuş. Araç sesleri gelmiş ve bu sesler ağaçları kesmek için gelen insanların bulunduğu araçların sesiymiş. Gelen insanların izinsiz bir şekilde ağaç kesiyor oldukları kesme biçimlerinden anlaşılıyormuş. Ahmet ve babası ormandaki ağaçların bu durumunu yetkililere bildirmiş. Bu sayede izinsiz şekilde ağaç kesen kişiler tespit edilmiş ve gerekli işlemler başlatılmış. Kesilen ağaçların yerine yenileri dikilmiş. Yine bir gün babasıyla ormana giden Ahmet karşısında Sincap Momo'yu görünce sevinçten havalara uçmuş ve ormanları korumanın önemini bütün arkadaşlarına anlatmış.
Bu güzel hikaye için çok teşekkür ederiz Masalcı Baba.
Ne demek Cıvıltı? Haftaya başka bir hikayeyle buluşmak üzere. Hoşça kal.
Radyo yayınımızın sonuna geldik sevgili dinleyiciler. Maske, mesafe ve hijyene dikkat etmeyi unutmayalım. Melih Cevdet Anday'ın bir şiiriyle bitirmek istiyorum. Hava ne kadar güzel öğretmenim. Yollar, ağaçlar, kuşlar ne kadar güzel. Yeryüzü pırıl pırıl öğretmenim. Gizlisi saklısı kalmamış dünyanın. Nesi var, nesi yoksa dökmüş ortaya. Bütün bitkiler, bütün hayvanlar, bütün taşlar. Sürüngenler, konglomeralar, serhaslar. Hepsi, hepsi ortada öğretmenim. Radyo Cıvıltı sona erdi. Türkiye'nin Çocuk Radyosu Radyo Cıvıltı sizlerleydi.